Hepinize sevgiler, selamlar canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür.
Evet değerli dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bomba gibiyiz. Sizin sayenizde, Yüce Mevlamız sayesinde moralimiz iyi, sağlığımız, sıhhatimiz yerinde.
Binlerce şükürler olsun.
Bunlar ne yapıyor yine bahçede derseniz değerli dostlar, değerli değerli takipçimiz Durdu Keten ablama gidiyoruz Nevşehir'e.
Artık kızarmış domatesler.
Akşam görüştük onlarla Nevşehir'de. Bugün onları ziyarete gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Bahçemizden onlara mahsuller götürüyoruz tatsınlar diye. Muhtemelen oranın videosunu Hasan çeker.
Evet.
Biz e, öyle kendi kendimize bir video başlattık. Şöyle sert domateslerden biraz toplayıp, malum onlar da yurt dışından geldiler. Topraklarının mahsullerini yesinler. Onların da orada bahçeleri falan var ama yine de onlar da sizin gibi e, keşke herkesten görüşebilsek, herkese gidebilsek, herkes tadabilse ama herkes kısmet olan kısmetini yiyor.
İmreniyorlardı. Bibere mi geçeceksin şimdi?
Ondan sonra şimdi bibere geçiyor.
Onun üstüne toplayıver istersen biberi de.
He?
Üstüne. Biberi onun üstüne topla. Ben de şöyle bayağı bir salatalık topladım. Birazcık maydanoz. Ee, salatalıkların hepsini çoğunluk topladım canlar. Şöyle görüyorsunuz. Ee, şunu büyükleri dedim babamlara bırakırım. Şunları. Ufaklarını da Durdu bacıya götürürüm dedim. Şu falan taze cacık yaparlar belki diyerekten. Şöyle ufakları falan alıyorum artık çünkü artık zamanı geçiyor ya. O yüzden durdu mu da hemen bir değişik oluyor. Ufakları falan alıyorum şöyle. Durdu bacıya doğru yol alacağız canlar. Şunlar falan daha yenir soyunca. Artık son demleri salatalığın. Yine de bacım yetişti. Ona da kısmet olacak. Şöyle görüyorsunuz daha çiçek de var aslında. Şunları alayım. Efendim.
Hadi çayımızı demleyelim.
Çayımızı mı demleyeyim?
Çayımızı demle, ben toplar gelirim.
Tamam. Salatalık yeter zaten artık. Şunları da baksana şey yapıyorum canlar. E, tohumu ayırıyorum. Şunu da alayım da. Koparamadım da. Şöyle. Hepsini topladım vallahi. Salatalığımızın son demleri artık. Ben gideyim çayımızı demleyeyim. Hazır mıyız Eyo?
Hazırız eyo, hadi gidelim.
Yumurtalarımızı aldık. Domatesimizi, biberimizi, salatalığımızı, çöreğimizi, fasulyemizi, turşumuzu aldık. Gidiyoruz canlar.
Salatalığımızı.
<laughs> Onların birazını e, Yüksel babanlara bırakacağız annem. O zaman.
Hadi gidelim.
Ay çok seviyorum ben seni abla.
Ben de sizi vallahi.
Öpeyim mi?
Yok kurban olayım.
Gel buyur.
Hasan'dan dayı geldi gördün mü?
Durduş'a kavuştuk arkadaşlar çok şükür.
Onlar e, biraz sonra gelecekler.
Evet kavuştum.
Leyla abla öpeyim, hoş geldin.
Ay Zekeriya abi.
Gel sarılayım da anam anam vallahi canım benim.
Can, Can Zekeriya abi.
Vallahi bak nasıl çok seviyorum ya.
Vallahi.
Vallahi.
<laughs> Ya kardeş ki bu işte.
Anam.
Eyvallah.
Aile bu işte
Kardeş olduk işte vallahi.
Oğlum ya canım benim vallahi çok seviyorum
gerçekten. Ay
Ablam
ya.
kıyamam.
ya.
Kıyamam
Acayip
Ağlayacak yine.
ya.
ben de çok sevinçliyim vallahi bak.
Ay, çok candan ya.
Evet geldi vallahi.
Annemi duygulandırdın Zekeriya abi.
Ben ben de öyleyimdir, dayanamam ben vallahi.
Ay.
Duygusallar buluştu.
Ben çok severim ya.
Kıyamam.
Allah razı olsun.
Buyur ablacığım gel.
Gerçekten çok şey yaptım. Şöyle geçin, geçin ayakta kalmayın,
Gelin.
Tabii ben duygulandım gerçekten.
geçin.
Vallahi.
Ee, bizim bir şey değilimiz iller iler dolu, iller değil can ciğer olduk artık canlar.
Oo, çok sevinçliyim.
Aynen.
Bacılarıma kavuştum.
Kan bağı yok ama can bağı var.
Gerçekten.
Vallahi.
Ay bizde korona morona yok değil mi bacım?
Yüksel abi ne yaptın?
İnşallah laf etmeyin. <laughs>
O gün böyle sallamadıydık biliyor musun?
Biz test yapıyoruz.
Canım durduşum. Demir vardı ya.
Benim
Nasıl yaptın?
Paşayı
bal
Durduş'a bugün Ömer getirdik arkadaşlar. Bana diyordu ki telefonda ben Ömer'i severken sen odadan çık diyordu.
benim bal
<laughs>
Kaan'ımız da geldi.
küpüm geldi.
Beni çekmeyin.
Bal küpüm.
Tamam ablam çekmeyeyim seni.
Senin paşam tamam.
Bugün gelelim, yarın gelelim.
Kavuştular. En çok istiyordu.
Düğün vardı her
Ay
En çok yiyecek mi artık?
Eyvallah.
Isıracak mı bacım?
sen teyzene mi geldin?
Ben Cansu'yu tutarım şöyle görmez o seni. <laughs>
Sen teyzene mi geldin? Ha?
Anam yandı yandı.
Sen teyzene mi geldin?
Durduş teyzene geldim ben.
Ay benim bal küpüm.
Durduş'a geldik.
Biz seni çok bekledik seni, seni çok bekledik. Ben seni şimdi hırpalamam mı, yemem mi?
Kimmiş Allah?
Ha?
Teyze. Gözüne bir şey olmuş tozda.
Ay, maşallah maşallah. Allah nazarlardan korusun.
Buraya mı oturacağız bacım?
Amin cümlemiz
Gelin gelin bak.
Biz çok
evladını.
Olur oturmayalım.
seviyoruz sizi.
Ya o ne bakması ya?
<laughs> Vallahi biz de çok seviyor.
Kavuştuk sonunda Cansu.
Sen ne kalın?
He.
Gerçekten çok seviyorum hepinizi.
<laughs> Durduş'a gidiyor dedik, toplandık geldik.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Evimize şenlik verdiniz.
<laughs>
Ya şimdi oldu kavuştuk
Buyurun gelin canım.
Vallahi.
Zekeriya abi.
Vallahi.
Rüya gibi vallahi. Bacım gel gel gel.
Esas da öyle.
Hoş geldiniz.
Yüksel abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sana da sarılabilir miyim?
İyi.
Gel.
Ha, gözüm
<laughs>
Sana da sarılabilir miyim?
tatlışız.
Sağ olun.
Allah.
Hoş geldin.
Ay canım benim.
Bizim baba canımız bu.
Evet ya.
Allah razı olsun.
Can abimiz.
Vallahi. Ne diyeyim ya?
Allah razı olsun hepinizden.
Gülpınar altmış sekizinde sana bol bol selam var. Sabah konuştuk. Biz bugün hazırlanıyoruz. Hadi gel dur dışarı gidiyoruz.
Aleykümselam. Buradan ona da çok selamlar.
Ay o bacımı da göremedim diyor.
He.
Buradan selam olsun.
Yarın gidiyor o da yarın.
Şey, korona testi
Gülpınar altmış sekizimize de çok öpüyor
Ona
yapmış ona.
onu da.
da hayırlı yolculuklar dileriz.
Dua edelim.
He, o da gidecek
Ona
Yolları açık
Bütün
yakında.
olsun.
herkese bol bol selamlar bizden.
Çiçek al.
Ben kavuştum darısı sizlere.
negatif bir şeyler sonuçları.
He.
Çiçekçi altmış altı
He,
Biraz da bunu kucakladık.
bacımız da bugün Ankara'ya gidiyormuş.
biz iki defa aşı olduk, bir de hızlı test getirdik.
Bilirsin.
Niye diyor bir gün önce haber vermediniz, gitmezdik oraya diyor.
Evde yapıyoruz, yine şey yapıyoruz yani.
Önce burayı
Onlara da
Otur oğlum, akıllı ol.
hallederiz.
onlara da hayırlı yolculuklar.
Yüksel.
<laughs> Onlar da gezmelere gittiler bugün.
Yani nasıl rüya gibi, nasıl sevinçli.
Ya.
Nerede kaldı artık ya?
Ya biz kavuşamayacak gibiydik değil mi orada? Gelinecek mi gelinmeyecek mi?
Bak öyle mi bir bak.
Seni kıskanıyorum
Hiç öyle
Akşam nasıl
bu.
yanına otursun.
tesadüf kavuştuk. Haberleşsek kavuşamazdık.
He valla.
Aynen. Nasıl çıktık kavuştuk. <laughs>
Kalp kalbe karşıya buldunuz birbirinizi.
Araya kadar açtık.
Biz balon festivalindeyiz. Siz dedim buralarda mısınız? Biz yoldayız geliyoruz dedi.
Ama şansa.
Onlar gelse bilet bitmiş.
Yine de çıktık buluştuk orada.
Ne kadarına geliyor ya? İzin.
Üç haftaydı. Üç haftadan biraz daha azdı.
Özlemiş. He.
İnşallah bitti o zaman.
Bir haftası geçti.
Bitti. O yedi sekiz, sekiz günümüz var zaten.
Teyzene mi geldi? He?
Hmm.
Yesin seni teyze.
Onu da çocuklara
Allah'ım.
Seni.
gülüşünü.
Buraya var.
<laughs>
Ayaz.
Teyzesinin evine geldi.
Ayazlarda Allah'ım maşallah maşallah.
Yüksel. Yüksel. Kardeşin anneciğim o sen yapma öyle.
Annem annem maşallah.
Ne hala?
Çağrıyla gelecek.
Gel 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 gel.
Ayaz ayrı oturur musun?
Annem maşallah maşallah.
Ayrı oturur musun? Gel hanım.
Gülüşüne.
Allah'ım analı babalı büyütsün.
Allah hayırlı evlat
Allah razı olsun.
Allah'ım.
etsin. Güle güle büyütün
İnşallah.
Anam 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 anam
bebeğinizi.
İnşallah.
Mutluluk huzur içinde
maşallah.
Doğru söylüyor.
sağlık. Allah'ım akıl fikir
Ayakını doğru söylüyor.
Büyümüş
versin.
Sen doğru söylüyor.
Ayaz'da.
Cümlelerin yarısını.
Geçti de doğru söylüyor.
Hayırlı evlat olsunlar.
Kurban anam.
Amin.
Çok tatlılar.
Ama ayıp değil mi? Bak.
Yükselimiz, Yüksel Paşa'mız da orada.
Senelerdir burada gibi o da yatmaya girişti buraya.
Yatmaz
Olsun.
<laughs> Evin adamı.
kuzum. Hasan Gül herhalde bulamadı evi.
Şimdi yo bulurlar. Gelirler onlar, gelirler.
Yok yok bir yere gittiler onlar.
Nereye?
Gezmeye gittiler, şimdi gelirler.
Öyle mi?
Bir dolaşıp gelelim dediler.
He.
He. Şimdi gelirler.
Gerçek.
He.
Hı hı.
Niye dolaşıp geliyorlar?
Nail bir şeysini unutmuş markette.
Allah'ım bu kadar eşya geliyor.
<laughs>
Ben kaç gündür burada kalacağım. Şunlara bir bak.
Vallahi şunlara ya.
Onu durdur diye getirdim.
Cansu bir gel, bir gel.
<laughs> Güle güle ye inşallah.
Allah'ım.
Allah'ım ağız tadıyla yedirsin.
Allah razı olsun vallahi.
Arabayla.
Yok ekmek, şunlara bir bak. Sanki ben buraya temelli geldim.
He valla. Yufkamızı çöreğimizi aldık geldik.
Allah'ım çok sağ olun.
Ablam bir yandan biz bir yandan.
Ya götüremediğim kalktı.
Niye zahmet ettiniz?
Zahmet olur mu?
Asabi falan
Ay, Allah'ım ölmüşlerin sıcağına değsin.
Gel gel ya.
Afiyet şeker olsun.
Bu kadar şey. <laughs> Ay salatalıklar. Bu kadar salatalık.
Dermuş'un bahçelerinde bu da.
Ay bacım bu kadar salatalık.
Yersiniz.
Sizin ne yaptınız işleriniz?
Çok getirmişsin.
Gidene kadar bir de dolaba koydum mu tazecik duruyor.
He, sabah akşam yiyin.
Allah'ım yarabbim size hiç aldığım var mı var ya.
Şey, e, ama turşumuz biraz tuzlu bacım. Onu da şey yapalım. Sirken var mı?
Aa salata. <laughs> Bunu da göstereyim.
Sirken var mı?
Salatalık turşularıma da kavuştum.
Turş...
İki haftada bitirirsin. Gelene gidene koysun.
Artık bir de bize gelincik götürün böyle.
Kalanını da şey verirsin.
Ay süt mü? Süt, yumurta, köy yumurtası.
Sütlaç.
Sütümüz taze, hemen pişir istersen ekşimesin. Sabah sadık da.
Ay. Allah'ım çok sağ olun. Kesenize bereket.
Afiyetler
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
olsun.
Hemen koyayım da kaynasın.
He, eşkimesin.
İyi ki geldiniz ama hiç çok zahmet etmişsiniz.
Gel bacım.
<laughs> Gidiyordum.
Evet canlar, Durduşumun mutfağındayız. Bacımın. Ee, Cansun kavun doğuruyor. Ben de domates salatalık doğuracağım.
Bacılarım hemen geldi. Mutfağa girişti. Hep beraber yapıyoruz inşallah.
Evet.
Eyvallah. İnsan nerede sevgi şefkat görse orada insan kendini huzurlu hissediyor.
Gerçekten ben çok seviyorum.
Ben çok huzurlu hissediyorum bugün vallahi.
Aynen.
Çok mutluyum.
Ben de sizleri çok seviyorum. Hep beraber yapıyoruz el birliğiyle.
Evet.
Bak köyden gelen süt, süt getirdiler.
Kıyamam vallahi.
Taze süt. Süt pişirdik.
Sarı kuzu dövüşe çekişe sağdık getirdik onu.
Burada mercimek çorbası.
Durduşum diyorum bunu diyorum. Buna mı doğrayayım bacım?
Burada yaprak.
Yaprak sarması. Durduşum buna mı doğrayayım domates salata?
Ha, ona doğra canım.
Tamam. Şey salata gibi değil, böyle uzun uzun almalık doğruyorum değil mi şöyle?
Ha, bildiğin gibi aynen öyle.
Tamam.
El birliğiyle işimizi yapıyor. Ben kavunlarımızı doğruyorum.
Durduşumun mutfağı benimkine çok benziyor canlar. Tam bura ortada.
Evet.
Fırını şöyle e, mikrodalgası. Yanında da hemen buzdolabı yeri varmış ama o gizli yaptırmış.
Geriden çek oğlum, geriden.
Çok güzel tavanı falan gerçekten. Allah ağız tatlarını bozmasın.
Derman mutfak modelimiz zaten aynı. Pencere bile aynı.
Aynı.
Aynen aynen.
Ocağın yeri.
Ocak, buzdolabı.
Erzak dolabı mı oluyor orası da?
Evet.
Bacım nasıl böyle denk gelmiş?
Kileri bile aynı.
Ben sana hep yazdım Derman aynısı be.
Abla önceden buraya geldin mi bak?
Hayır diyordu da vallahi hiç aynısı benimki diyordu ya, bu kadar hani aynı olacağını düşünmüyordu.
<laughs> Değil mi? Birebir aynı.
Aynısı.
Evet.
Tıpatıp dedim aynısı.
Bacım biz de bu mutfağa şöyle kapı düşünüyorduk. Nail sonradan vazgeçti.
Çok ortak noktalarımız var Derman.
Olurdu aslında abla da.
Eyvallah.
Ama sizin de bir şey var ya, balkon kapısı.
Bu şey altın renginde hani e, dekorların, süslerin falan çok benziyor.
Ben bu sene altın rengine leopara kafayı taktım, Hasan da diyordu sen iyice leopara taktın kafayı. Bir Durdu ablam da her şeysi altın renginde.
Evet.
Tam bana göre dizayn etmiş evini.
Bu sene olmadı herhalde Cansu.
Bence de. Ya da bilmiyorum, ben çok sevdiğimden niye bir de görüyorum.
Maydanozlarımız.
Bahçeden kopardıydı.
Derman bacımın bahçesinden.
Ee,
Bu da soğan, köy soğanı.
Nail dün sökmüş ya. Bir sonra koyalım evde gidene kadar yerler taze taze.
Taze taze.
He.
Fasulyeyi de ayıklamadım bacım, öyle topladığımız gibi şey temizlenecek ayıkladım ha. Soğan da mı doğrayayım?
Hı, soğanı.
Evet canlar, artık kapanışı yapmak üzere.
Gidiyor.
Ee, son şeyimizi de yapıyoruz. Gidişimizi.
Allah razı olsun.
Her şey çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Her şeyiniz için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Heyecanlı bekledik, bekledik. Rüya gibi geçti.
Evet.
Değil mi? Nasıl çabuk zaman geçiyor.
İyi ki geldiniz.
Esra.
Çok mutlu olduk Derman'ım.
Evet, yine bekleriz inşallah.
Evimize neşe verdiniz.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Paşam, Kaan'ım da yanımda.
Gel Kaan'ım. Gel.
Gel aslanım gel.
İlk geldiğimizde beni çekmeyin diyordu.
Karnım da Kaan.
Öyle bir alıştı ki Kaan'ım.
Aynen. Hepinizi seviyoruz.
Kızım da olsa Kaan'a verecektim vallahi. Çok seviyorum. <laughs> Yok. <laughs> Ay, paşam Japon'um.
Ya ablam çok sağ ol seni ya.
O da bizden Japon.
Ayağına sağlık. Çok
Eyvallah.
Sen de sağ ol bacım.
seviyorum seni.
Allah razı olsun her şey için.
Çok mutlu olduk gerçekten.
Sizin de elinize kolunuza
Vallahi bir bacı daha buldum. Bir
Ne
Siz
bacım vardı
sağlık.
demek
de sağ olun.
bir daha.
bacım, olur mu ya?
Geldiler hiç
Allah razı olsun.
Her
Kimi bacım, kimi
oturmadılar.
zaman gelin.
kızlarım. Üç
Burada bir
Dermanım,
tane yok bari.
eviniz yani.
Cansım kendi evi gibi yaptı.
Bu da elmalı bacımın eşi.
Hiç oturmadılar. Çok sağ olsunlar.
Ama birazcık daha dağınık bir el daha atalım şöyle
Yok yok yok.
Var böyle aynı.
Cansım.
Zaten evimiz şeydi.
Gitmeden bir daha şöyle bir toplasak.
He.
Yok yok.
Yok yok, çok teşekkür ederim.
Geldik gülerek gidiyoruz gülerek. Allah sizlerden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Gerçekten çok güzel ağırladınız.
Amin. Allah razı olsun.
Bizler de sizi bekliyoruz canlarım.
İnşallah geleceğiz.
Bizim evde, bizim şeyde, videolarda görüşmek üzere diyelim o zaman artık.
İnşallah. Evet canlar, biz burada neyi bekliyoruz?
Otobüs. Otobüs.
Nail'i.
Otobüsümüz de orada.
Bekle.
Otobüsümüz duruyor.
Evet orada. Oturduk şimdi oradan indik. Nail'in gelmesini bekliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar uyku bastı ben de. Yemeği yedik, çay da içtik.
Hasan'a ağırlık
Uykum geldi.
O taraf yüksek.
Yatsam Yatsam uykum.
Oraya doldurmuşlar şöyle.
Üzüm getirdik size.
Ben malımı aldım gidiyorum abi.
Çok taze daha
Şöyle geçsin de öyle gösterim.
Üzüm kestirmiş bacım.
Durdu ablam hala duramıyor ne eline ayağı.
Olur mu?
Sen dokun ayar.
E siz dolu dolu geldiniz, bizde bir şey yok.
Ben de sen annem. Hii, aşkım bana çiçek getirmişsin sen. Seni yerim.
Bunları elmas bacım bile verin isterseniz.
Tamam.
Yiyin geçin çok taze.
Taze bugün kestik.
Geçmişleriniz yanına diyesin.
Geçmişlerimizin
Afiyet olsun, helal hoş olsun.
Kaan. Görüşürüz paşam. Gelecek mi Gülpınar'a?
Gel bize sen de gel.
Gel gel.
Bekliyoruz seni de.
Gel de gözün koyunu aç.
İnşallah paşam.
Bunlar da salamura.
Ya öyle değil mi? Dur dur korkma çocuğu. <laughs> Gelmez o zaman.
Ben nasıl gideyim bilemem diyor.
Ana.
Hiç koyun bile görmedik yakından.
Kaan kaç yaşında?
Yüksel kenara gel anneciğim.
iki bin altı Ha, Ali'den bir yaş küçük.
iki bin yedili. Bir yaş.
He.
Ama onuncu ay o.
Bu yedinci ay.
Ha, yedinci ay. yedi, sekiz, dokuz ay.
Yüksel yola neydim gelme oğlum.
Bir, bir yaş.
Onlar değil mi?
Bir yaş üç ay.
Bir yaş mi oluyor?
On beş ay.
Ali büyük baba.
Peki bir de şunu dondurma alsaydık.
He, giderken
Ne dondurması? Hayır hayır.
Ana daha neler durdu abla yeter kurban oldum. Yeter ciğerim yeter.
Önünüze geçin.
Yo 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 valla.
Öyle yapma, herkes burada ayıp olur. Bakma. Gel, sen şeye ver de.
Bunlar, sen bunu götür o gelirler.
Ana vallahi gitme Zekeriya abi gitme Allah'ını seversen. Yeter vallahi yeter. Eliniz ayağınıza sağlık yeter biz şiştik.
Maske atsana bana.
Koya gidince gel boş ver ya gel.
Koyda koyda.
Hadi hadi boş ver. Vallahi boş ver gel.
Gel gel Zekeriya abi gel.
Koya gidince gel gel.
Esir de çocuğumu götürüyor arkadaşlar. <laughs> Gelmezler diye.
Çocuğu götürünce mecbur
Allah'ım duramıyor adam ya.
Çocuğu al diyorum.
He. Tüh.
Hemen şurada.
Ama zahmet diyor vallahi daha ne yapacaksınız yeter.
Zahmeti serin serin sıcak oldu.
Hasan çantamı da <laughs> orada mı koyacaksın? Alıver çantam kaldı.
Taşıyordum babam da babama biliyorum o da gitti sanki. Oğlumu yorulacak şey ayağım ağrıyor koy yere diyor. Yere
Çantaya mı? <laughs>
Nail'in en sevdiği çikolata bu.
Bunlar bugün şeker komasına girirse ben şaşırmam. Bak hele ona.
Çıkabilir. Her an her şey olabilir.
<laughs>
Allah onlara ne hürriyet.
Ne seviyorsun ayağı?
Bak hele siz ne yapıyorsunuz?
Da.
Evleri anne.
Onlar ne anneciğim ora?
Komşular onlar.
Sen ne sandı herhal kızacaktı. Siz ne yapıyorsunuz diyor.
Herhalde bizim ev sanıyor orayı.
Ha.
Ora durdu teyzen değil anne.
Orası da Durdu teyzenin komşularının evi.
Oo, babam yaşadıkça kral benim.
O zaman evet canlar, biz ayrılamadık. Devam ediyoruz. Yolda yürüyoruz.
Eyvallah.
Aynen, ayrılamıyoruz bir türlü.
Durduş alıp eve götürmeyi düşünüyor biz direkt.
Hiç bırakmak istemiyorum bacılarımı.
Aynı o benim oğlumu götürdü, o da senin arkana gelecek öyle mecbur.
Evet.
<laughs>
Eşim de Ömer'i kaçırdı.
He.
Gitmelerini istemiyoruz ama gidiyorlar.
Şöyle bayırı çıkıyoruz şimdi canlar. Size de buradan bir e, selam verelim dedik tekrardan.
Evet.
Bütün bacılara selam olsun buradan.
Evet.
Bir gün inşallah onlarla da yürürüz.
Bacımın sokaklarında gol atıyoruz öyle.
İnşallah.
Nevşehir'de olursam her zaman bir bacınız olduğunu unutmayın.
Canım benim.
Buyurun gelin.
Canımsın aynı.
Gönlü geniş vallahi arkadaşlar. İnanın ki herkese eşit sevgisi de kendisi de.
Rabbim gönlüne göre versin.
Hepimizin, sizler de öylesiniz ama. Karşılıklı her şey.
Biz buraya oturduk canlar.
Gidiyorduk, tekrar oturduk.
Çünkü ayrılamıyoruz.
Dediler ki, dediler ki bir dondurma yedirmeden göndermiyoruz dediler. Yolun kenarına oturduk. Şimdi dondurma yiyoruz.
Ayrılamıyoruz.
Durduşum da oraya oturmuş bakıyor kuzum benim.
Evet.
Yok abi yok, gel.
Yok ya.
Kıyamam.
Kardeşim gel. Gel durdum.
Gel Nail.
Her şey için çok sağ ol.
Oo,
Sağ ol kızım. Allah razı olsun.
Abla.
kardeşim.
Güle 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 yol.
Cumartesi bekliyoruz abim. Tamam mı?
Beklerim canım hadi.
Ben de, ben de beklerim her zaman ben.
Cumartesi kesin buradasınız.
Canım benim. Çok sağ ol.
Anne.
Vallahi Allah razı olsun.
Beklerim ya ben.
Benim yumurtaları hazırlayın bacım.
Yumurta hazır hazır hazır.
<laughs> Yumurtalı.
Senin canını sıkma. Yumurtalar hazır.
İnşallah.
Bunları bitirmeden gel.
Bak nasıl kız kız bakıyordu videolarda ama şöyle
İnşallah tamam. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Senden de abim.
Ayağınıza sağlık.
Hadi abi kendine iyi bak.
Sen de öyle.
Yatılı da gelirsen daha çok seviniriz.
Abla her şey için çok sağ ol. Allah razı olsun.
size sağ olun, ayağınıza sağlık.
Kusura bakmayın yine de.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Nail. Nail. Durduşumdan görüşün.
Ha daha derman derman görüşmedi. Biz dermanı unuttuk.
Dermanım çok sağ ol. Ayaklarınıza sağlık.
Canım bacım benim. Her şey için çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yine beklerim.
Allah'a muhafaza.
Şuradan beş altı tane su alayım mı yine de?
Fırsat bulursanız gene gelin.
Yok abi yok yok yok. Su çok su çok.
Alayım su.
Hayır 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 hayır. Var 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 su var.
Vallahi dur alayım.
Zekeriya abi var var.
Yolunuz açık olsun.
Hatta hatta bak burada su var bak bak Zekeriya abi gel. Zekeriya abi sular burada. Ya sular burada ki.
Al, al olsun, içirir.
Bacım biz alırız yoldan susarsa.